Merhaba arkadaşlar. Bugün <clears throat> mekik sarmasını göstereceğiz. Mekiğimizi elimize alıyoruz. Şöyle bakın. Yana kaydırıyoruz. Kapatayım. Tekrar yan tarafa kaydırıp ipimizi elimize alıyor ve şöyle dolayıp düğüm atıyoruz önce. Sizlerin daha iyi anlayabilmeniz için arkadaşlar sarmasından başlayacağız. Hepsini inşallah göstereceğiz mekik. Öyle ilk önce bir tarafını doluyoruz. Bakın yavaş yavaş böyle elimizde oynatarak git gel yaparak gördüğünüz gibi sarıyoruz. Bizim çok yaptığımız için hızlı yapabiliyoruz gördüğünüz gibi. Sonra tekrar bunu çeviriyor. Bir de bu tarafını. Bakın bu şekilde bir alt bir üst, bir alt bir üst sarıyoruz. Evet. Dolana kadar bunu devam ediyoruz. Hiç bilmeyenler için arkadaşlar, bir sonraki videomuzda da iki mekikle yapımını çok isteniyor, onu yapacağız. Evet. Bunu sardıktan sonra tabi dolduruyoruz. Ben size göstermek için uzun tutmuyorum. Böyle kapatıyor ve ipimizi hazır hale getirmiş oluyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar.